Merhaba arkadaşlar. Ee, şöyle e, bir önceki ders bir şeyler anlatacağım demiştim. Ama bu özel tanımlı fonksiyonların türevlerini e, daha çok anlatıp kafanızı iyice karıştırmak istemiyorum. Çok da uzun bir şey değil. Sadece e, yüksek mertebeden türevler var arkadaşlar. Onlardan bahsedeyim. beş dakika sürecek. Normalde şöyle fx fonksiyonumuz vardı arkadaşlar. Türevi fx'in türevi şeklinde gösteriliyordu. Buna fx'in birinci dereceden türevi diyorduk. Türevi diyoruz arkadaşlar. E, Fx fonksiyonu bunun e, fx'in türevinin bu fonksiyonun türevini arkadaşlar ikinci mertebeden yani türevi diyoruz. Bu da arkadaşlar f x'in ikinci dereceden türevi e, şeklinde gösteriliyor veya d iki y bölü dx kare veya y'nin ikinci mertebeden türevi şeklinde gösteriliyor arkadaşlar. Gene e, bunu arttırabiliyoruz. Gene f iki e, ikinci dereceden türevi fon, türev fonksiyonunun yani türevi de üçüncü dereceden türevi olarak geçiyor. İstendiği takdirde bunları da bilmeniz yeterli arkadaşlar. Böyle bir şey var. Bunların farkında olalım sadece. Ee, gene bunlar sürekli artabiliyor. Türev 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 gider, gide gide arkadaşlar. F üzeri şöyle n fx'in n'inci dereceden türevi de arkadaşlar bu şekilde gösteriyor. Ee, d üzeri n y bölü dx üzeri n veya y üzeri parantez içinde n ile gösteriliyor arkadaşlar. Bundan bir tane örnek çözelim. Bir, iki, ikisini de çözelim gerekiyorsa. Fx fonksiyonu eşittir iki x üzeri dört e, eksi altı x küp artı iki üzeri iki x artı sekiz fonksiyonunun üçüncü dereceden türevi nedir arkadaşlar? E, bunu yaparken fx'in birinci dereceden türevi dört başa gelecek arkadaşlar. dört kere iki sekiz x küp eksi altı kere üç on sekiz x kare artı iki. Ee, gene ikinci dereceden türevi. Buradan devam ediyorum arkadaşlar. üç aşağı indi. yirmi dört x kare eksi on sekiz çarpı iki otuz altı x ee, otuz altı x. Şurası zaten sıfır. Kitapta yirmi dört yazmış. Ona bakıyorum. altı. üç aşağı indirmiş. on sekiz yazacağını iki ile çarpmış. Burayı on iki yazmış. Tamam, bunda sıkıntı yok. F üç. Üçüncü dereceden türevi arkadaşlar. kırk sekiz x. Yine burası e, x'ten dolayı gitti. otuz altı yaptı. Bu şekilde bulduk arkadaşlar. Örnek x küp eksi altı x kare artı dört x eksi sekiz fonksiyonunun e, ikinci derece türevi sıfır ise denklemdeki x kaçtır arkadaşlar? Fx'in türevi eşittir üç x kare eksi altı kere iki on iki x artı dört. Fx ikinci türevi altı x eksi on iki arkadaşlar. F sıfır e, altı çarpı sıfır eksi on iki, bu da on iki çıkıyor arkadaşlar. Pardon. Şurada şey yapıyoruz. Bu şurayı yanlış yazdık. F sıfır değil arkadaşlar. Fx ikinci dereceden türevi sıfıra eşit. Şurası altı x olacak o zaman. E, altı x eksi on iki eşit sıfır olacak. Şuradaki e, fx ikinci derece türevi sıfıra eşit. Pardon. altı x eşit on iki, x eşittir iki olacak arkadaşlar. Bir tane daha örnek. Örnekten ziyade bir e, ispat gibi bir şey arkadaşlar. Bu y eşittir bir bölü x fonksiyonu için e, y, y'nin n'inci dereceden türevi kuralını bulunur. E, neydi? Y eşit bir bölü x'ti. Yani y x eksi bir arkadaşlar. Y'nin türevi eksi bir çarpı x üzeri eksi iki. Yani eksi x üzeri eksi iki. Y'nin ikinci derece türevi artı e, eksi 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 iki boşa gönderme artı iki çarpı x üzeri eksi üç. iki x üzeri eksi üç. Y'nin üçüncü derece türevi eksi altı çarpı x üzeri eksi dört. Eksi altı x üzeri dört.
Y üzeri dört. Ee, şurası eksi dört. yirmi dört çarpı x üzeri eksi beş <clears throat> şeklinde gidiyor arkadaşlar. Türev bir artı bir eksi bir artı bir eksi şeklinde gidiyor. Demek ki bu eksi bir üzeri n. Şöyle y üzeri gidecek. Y üzeri n eşittir. İşaret eksi artı eksi artı gittiğinden dolayı eksi bir üzeri n ile göstermemiz gerekecek arkadaşlar. Bunu çiftse pozitif, tekse negatif olacak. Çiftse pozitif, tekse negatif olacak. Onun dışında yukarısı şu, şuraya dikkat ederseniz bunu kas, katsayılarına bakarsak burası birdi. bir, iki, iki çarpı bir, üç, üç çarpı iki çarpı bir yani altı, dört, dört çarpı üç çarpı iki çarpı bir, şu yirmi dört yapıyor. Yani burası arkadaşlar yirmi dört, dört faktöriyel eşit. Şu çarpı iki çarpı bir, üç faktöriyel, iki çarpı bir, iki faktöriyel, bir de bir faktöriyel. Burada bir tane n faktöriyel olacakmış katsayılardan dolayı. Bir de x e, ne oldu? Her zaman e, şöyle paydadayken bir e, artıyor arkadaşlar. X üzeri n artı bir. Ya da işte yukarıda eksi, e, eksi bir de eksi iki idi. Eksi bir, eksi bir. Yani eksi n eksi bir olacak arkadaşlar. Eksi bir üzeri n çarpı n faktöriyel çarpı x üzeri eksi n eksi bir şeklinde gidecek. Y'nin n'ci dereceden türevi eksi bir üzeri n çarpı n faktöriyel çarpı x üzeri eksi n eksi bir. Yine bu şekilde yazalım. Bu da bir kural olarak aklımızın bir köşesinde bulunsun arkadaşlar. Ama sadece tabii bunun için geçerli. Ee, bunu da bir diğer videonun olduğu ders, önce haftanın dersine ekliyorum arkadaşlar. Ee, bir dahaki hafta bu kadar yeter. İntegralden de bahsedelim. Belirli belirsiz integrallerden bahsedeceğiz. Ee, dört hafta sonlardan bahsedelim. Ee, dönemimizi kapatalım arkadaşlar. Ee, onun dışında size e, soru vereceğim. Vize sınavlarınız artık bir aksilik olmazsa ödev göndereceğim. Ödev şeklinde yapacağım. Ee, lütfen arkadaşlar e, bu sınıfta olmayan, e, WhatsApp grubunda olmayan bütün arkadaşlara ulaşalım. WhatsApp grubunda olmalarını sağlayalım arkadaşlarım. E, bugünlük bu kadar. E, kendinize dikkat edin. İyi günler diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.